Çok uzak olduğunuz.
Londra'da pavyona gitmedim, hayır. <laughs> Soruyorsun.
<laughs> Orada hiç yoktur o kültür de.
Yani olabilir, olabilir.
<laughs>
Türkler kurmuş olabilir orada ama hiç, hiç gitmedim, hiç bilmiyorum yani.
Serbest bölge.
O yüzden bana yorum yapmak pek bana düşmez diye düşünüyorum.
Peki oyunculukta kurallar var mı sizin için?
Ee, o tamamen içinde bulunduğunuz projeye bağlı. Yani sırf görünmüş olmak için bir şey yapmak değil. Yani sanat ne kadar, e, edebi değeri ne kadar yüksek metnin, yazılan senaryonun, oynadığınız karakterin amacı ne o hikaye içerisinde, onlara bakmak lazım. Yoksa baştan şunu yaparım bunu yaparım diye bir kural koymanın anlamı yok bence.
Bir de erkeklerin şeyini sorsak böyle mak
Terledim.
Son dönem son dönemde erkeklerin özellikle yaşını başına almış sanatçıların botoks yaptırması çok gündem oldu işte.
makyajların <laughs> botoks motoks.
Rafet El Roman, Gökhan Özen.
Bir de oyuncuların mimikleri gidiyor diyorlar.
Siz yakıştırıyor musunuz yani erkeklere botoks? Hani bilmiyorum, gönlünüz boş mu, erkek arkadaşınız karşınıza bu şekilde çıksa ben böyle çenemi, elmacıklarımı.
Çenesini doldursa. <laughs>
Sürpriz yapsa.
Ya ben ya bu yorum yine kendi hayatları benim yorum yapmak bana